Aile yakınlığın çok belirgin olduğu bir yer, duyguların güçlü olduğu, sınırların e, olduğu, daha doğrusu sınırların belirsiz olduğu pardon, ve belirsizlikle de belirsizliğe izin veren birçok şeyin duruma göre değiştiği. Örneğin biz şimdi buluşacağız değil mi? Saat dörtte başlayacağız toplantı. Bu bir aile toplantısı olmalı ya da sofraya oturalım, hadi gel çocuklar çay yap, çay içeceğiz, işte gevrek yiyeceğiz, şu bu falan diye konuştuk. Kimi dört buçukta gelir, kimi dört çeyrekte gelir, kimisi unutur, değil mi? Belirsizliklerin, kural, kuralın gevşek olduğu, sistemlerin o kadar da en disiplinli ailede bile bir e, kurumsal yapıdaki gibi olmadığı bir durumu simgeler.
Belirsizlik ve yakınlık ortamı zaten duyguların e, kararlar üzerine olan etkisini iyice güçlendirir ve duygularımız keskin düzeylerde olur. Hani bazen denir ya, e, bu e, birçok kişi, yani herkesle iyi anlaşıyor. Aile içindeki bir tartışma birdenbire sesler yükseliyor, e, masadan kalkılıyor, e, gereksiz bir gerginlik oluyor. Birbirine aslında sarmaş dolaş normalde olan insanlar, iş hayatında gördüğüm, tanık olduğum durumlarda daha sert ve keskin tartışmaların mesela aileler içerisinde olduğunu görüyoruz. Çünkü duygular çok yoğun, beklentiler çok güçlü ve beklentilere uymayan durumları e, bu ve bu güçlülük de o anda oluşmuyor sadece. Yıllar içerisinde oluşmuş. Aynı aileden olmanın verdiği duygularla oluyor. Ve belirsizlik e, duygulara kuvvet kazandırdığında otomatik davranışlar ön plana geçer. Otomatik. Yani biz bunu pandemide gördük. Yani işte hani işte iki saat sonra e, artık evden çıkamayacağız birkaç hafta diye duyduğunda herkes, e, geçen ilkbaharda e, olan şeyi hatırlayın. En aklı başında insanlar bile e, marketlere hücum ettiler. İşte şunu yaptılar, bunu yaptılar. Otomatik davranış nedir? <laughs> Aç kalmamaktır. E, korkudur. Sanki öyle olmayacağı belli aslında. Belki mantık düşündüğünüzde. Ama belirsizlikler duyguları ve duygular da e, temel e, yaşamda kalmayla ilgili özellikle temel dürtüleri ve içgüdüleri harekete getirir. getirir. Şunu geçebilirim. İki tane e, Otomatik alışkanlık insanın, bu şirketlerde de böyle aslında, burada aile şirketi olmayan yerlerde de benzer durumları biliyoruz. Bir, bir herkes ne yapıyor faktörü var. Herkes nasıl yapıyor? Öyle yapıyorsunuz. Ya da gidiyorsunuz, birileri tanışmada adamlar birbirine sarılıp öpüyorlar mı? El mi sıkıyorlar? El mi öpüyorlar? Bakıyoruz başkaları nasıl yapıyor? İnsanın taklit davranışı neredeyse üç aydan itibaren çok e, bebeklikten başlayan ve bizim en önemli öğrenme araçlarımızdan birisi. O nedenle dürtüler belirsizlik durumlarında e, önce bir herkesin ne yaptığına bakmanızı ve kabaca herkesin yaptığını aslında yapmanızı getiren bir şey. Şimdi herkesin yaptığını yapmak, e, yaratıcılık ve benzeri biricik olma gibi bir takım arzularımızla çelişiyor olabilir ama daha güçlüdür. O nedenle yaratıcı ve biricik olan insanlar daha az sayıdadır. Herkes gibi hareket edenler daha çoktur. Çünkü güçlü bir dürtünün etkisinde, dürtü derken beynimizde programlanmış, genetik olarak geçişli e, özelliklerden bahsediyoruz. Yani türümüzün binlerce, yüz binlerce yıldır var olmak için e, kullandığı araçlar bunlar. Aileler de bunlardan muaf değil. İş insanları da muaf değiller. Hepimiz aynı kırılganlıkları, aynı e, eksiklikleri taşıyoruz. İkinci konu da hemen olsunculuktur. Yani bir herkes gibi olma arzusu ve dürtüsü, bir de hemen olması. Hemen ve yani hani bir şey kaçıyormuş hissi içerisinde olma, bir konuda hızlı, e, en hızlı şekilde e, reaksiyon verme, e, tedirginlik şartlarının doğal bir
İçimizden gelen hemen yapma, herkesin yaptığını yapma arzusu çok yoğun ve bunu kontrol etmek, hele kontrol becerilerimiz çok iyi değilse, çok usta değilsek, beynimizin ön sistemi zaten kontrol konusunda problemler yaşayarak bugüne gelmişse, o zaman iş daha zorlaşır. Bu noktada ailenin çözüm yollarından birisi, birçok ailenin, birçok özellikle şirketleşmiş ya da şirket sahibi olan ailenin yaptığı şeylerden birisi, süreçler, prosedürler, kurullar tam da bunun içindir. Bekletmek, yaymak, çok kişinin fikrini almak e, gibi şeyler, e, uygulamalar.